Allah muhsinlerle beraberdir ve muhsinleri sever. Hak yoluna can, bezli can eden, bezli mal eden, mukaddesat uğruna, insanlık yolunda, Allah yolunda, insanlık yolunda. İnsanlığa hizmet Allah'a hizmettir. İnsanlığa ihanet Allah'a ihanettir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş: Men yeşkürün nâs lem yeşkürillah. Nasa şükretmeyen Allah'a teşekkür etmiş olmaz. İnsanda büyük kıymet vardır. Bundan evvelki derslerimizde de bunu söylemiş idik. Söylüyoruz, daima da söyleyeceğiz. Ölünceye dek söyleyeceğiz. Bu arş, kürsini, kürsinin, kürsüye Allah'ın ihtiyacı yoktur. Arş, kürsi, Beyt-il Mamur, gökler, yerler, aylar, yıldızlar, güneşler, hava, rüzgar, su, cennet, cehennem, hepsi bunlar insan için halk olunmuştur. İnsanda büyük kıymet vardır. İnsanda sırrullah vardır. İşte insanın kıymetini, kaderini bilmeyen şeytan olmuştur. Allahü Teala Adem'i halk etti. Adem'e esmayı, esmayı ilahi talim etti. Ve İblis'e de malum ihsanınız yine ayet-i kerimede ve iskulna lil melâiketi iscudu li Adem'e fesecedu illa iblis eba ve istekbera ve kâne minel kâfirin. Biz meleklere emrettik ki Adem'e secde edeler. Melekler emri ilahi ile secde ettiler. İblis secde etmedi. Yani Adem'in kadri kıymetini bilmeyen iblis olur. Ama Adem, Adem suretinde hayvan olursa ona bir şey diyeceğimiz yok. Adem'e Adem gerektir, Adem ile Adem'i, Adem Adem olmayınca Adem nissin Adem'i. Sureta Adem, hakikati de Adem olursa o vakit Hazreti Adem Safiyullah'ın naibi olur. Adem Safiyullah, Halifetullah'tır. Yine Kitab-ı Kerim'inden ve iskâle rabbüke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Estaizu billah. Ben kürreye arda halife yaratacağım dedi Allah Sübhanehu ve Teala Hazretleri. Melekler dediler ki ya Rabbi kan dökecek, fesada uğratacak mahluk mu halk edeceksin? Allah dedi kâle inni alem mâ lâ ta'lemun. Sizin bilmediğinizi ben bilirim. Siz durun ve hikmeti ilahiyeyi seyrediniz. Bu sözden murat da melekler bize tercüman oldular. Ve Adem'e Allah esmayı talim etti. İnsanın şerefi demek ki din ile.
Kim esma-i ilahi talim ederse Allah'ın isimlerini, yalnız isimde kalma, isimde kalma, müsemmaya gel. Müsemmayı bul. Bilmeyen bulmadı, bulmayan olmadı. Kim ki Allah'ı gökte aradı, o gafil oldu ve cahil oldu. Allah'ın kahrı galebesi semavat ve ardın her tarafına nüfuz eder. Allah her şeyi muhittir. Allah her şeyi görür ve bilir. Fakat insanoğluna ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid, insanoğluna can damarından daha yakındır insanoğluna. Sende gizli olan hazineyi bil, onu keşfet, bul. Sen bir emanet-i ilahiyeye hamilsin. Allah'ın emanetlerine hamilsin. Batınan busun. Sende büyük bir hazine-i ilahi var. Bunun farkına var. Bu iç alemindir senin. Dış alemin mahduttur. İç alemin namahduttur. Çünkü senin özünden içeri bir öz vardır ki sen o öze bağlısın. Yani Allah'a bağlısın. Hak seninle beraber, sen kiminlesin? Hak seninle beraber, sen kiminlesin? Nerede olursan ol, kim olursan ol. Allah seninle beraberdir. Görmekte ve bilmekte habirdir, görür, basirdir. Hmm. Ondan bir şey kaçıramazsın, gizleyemezsin. Hak'tan korkmayacak mısın? Eğer bu efalimizle Allah'tan korkuyoruz dersek yalan söylemiş oluruz. Korkmuyoruz dersek küfre gideriz. Halimiz nice olur acaba? Allah'tan korkan hak yolunda canını ve gözünü budaktan sakınır mı? Canını ateşten sakınır mı? Aşk ateşinden bahsediyorum. Vaiz vaaz ediyordu kürsüde. Rabbül Alemin, hakikat böyle. Kelimün nâsü alâ kader ukulihim. Hakikat böyle.